Evet arkadaşlar, Soul Slasher üstten bakış açılı 1v1 PvP odaklı bir yakın dövüş oyunudur. Arenadaki rastgele engeller, güçlendirmeler ve tuzaklar her zaman farklı olur. Gördüğünüz gibi bu uyduğum gibi bu da farklı bir rakip.
Of.
Allah. Abi arada kaldın ha.
İki ateşin arasında kaldım. İki ateşin arasında kaldım.
Ben ne yapsam abi şimdi?
Sen <laughs> yedin sen.
Aa. Yes be.
Ah lan.
Ya abi ne oldu? O kadar havalı konuşuyordun. Havalı. Ah! Lan ya. Ya abi sen bunu ya bırak bu işleri ya.
Havalar nasıl oralarda, iyi mi?
Havaları ya aşağı havaları. Abi görüşürüz. Combo. Combo. La yap ya yapma ya yapma ya.
İyi mi oralarda havalar?
Derken alan dara onunu
Sağ tıklasını güzel bir kaldı, güzel bir hareket.
Azana bak onunu helal.
Efekan'ın Erdem. Beyz atamayacak.
İnsanlara bak. Ah!
Yürü oğlum, Beyz atamadı, Beyz kaybetti, Beyz kaybetti.
Ananı sikeyim.
Oh my god.
Allah.